Vallahi diyorum, bir mahallede, bir beldede eğer bir hafızlık kursu varsa, birileri hafızlık yapıyorsa, birileri sarf okuyor, nahiv okuyor, tefsir, fıkıh, hadis okuyorsa, şeriat ilimlerini okuyorsa, Allah Azze ve Celle o mahalle halkının üzerinden o farziyeti kaldırıyor, biliyor musun? Eğer kimse yapmazsa bunu, bütün mahalle halkı Allah'ın farzını terk ettiği için cehennemlik olur. Yani şurada kurs, şu medrese, burada okuyan talebeler insanları aslında cehennemin ateşinden koruyor, biliyor musunuz? İnsanlarla cehennem ateşinin arasında kalkan oluyorlar. Çünkü farzını üzerinden düşürüyor. Bu kadar büyük bir iştir. Nasıl ki cenaze namazı farz-ı kifayedir. Birkaç kişi kılsa bütün mahalle üzerinden düşüyor ya farziyet. Aynı öyledir işte. Eğer hiç kimse yapmazsa bütün mahalle günahkar olur. O yüzden mahalle halkı mahallesinde bulunan kursları ne yapacak? Gözetecek. Maddi manevi koruyup kollayacak, yardım edecek, destek olacak. Paralar buralara gitsin. Buraya verdiğin para sana geri dönüşüm olarak gelecek. Kat be kat en az 70. 69 dersen olmaz. Senin ihlasına göre Allah arttıracak onu.